Merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surf oynayacağım. Dur, kaçıncılığımı göstereyim size. Ha? Kuzenim arkadan bir şeyler diyor. Ben ona soracağım videodan sonra.
Aynen. Aynen. Sarmıyorum.
Ha, sormazsam iki gün çıksın. FB Player ben benim. Ben yok normalde.
FB Fenerbahçe demek değil mi?
He.
Player oyunu.
Ben diyorum.
S harfi ile H harfi nereden çıktı?
O benim lafım lan.
Az önce Ş harfi.
O da benim lafım. O da benim lafım. Benim laflarımı ezbere biliyor.
<laughs> Altın. O da benim lafım.
Yo.
Benim.
Neyse o da benim lafım.
Neyse mu?
He.
İbo da o zaman benim adım. Benim lafım.
He, adın nedir? Erkek misin sen?
Ne alaka?
İbo'yum dedin.
Hayır.
1 ma yaptım, 2 ma yaptım, 3 ma yaptım, 4 ma yaptım, 5 ma yaptım, 7 ma yaptım. 6'yı söylemem.
Ha.
Niye biliyorsun?
6.
Ma.
Devamı sen söyle.
Sen söyle.
Hayır.
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. En önce benim çocuğum öldü. Son hali böyle.
Ölmüş hala <laughs> boyama yapıyor.
Büyük hayali boyama galiba.
Hani polisi de? Arkadaşlar İbrahim Ömer size gerçek hayatını bahsetmek istiyor. Çok duygu verici.
Bir tane tövbe tövbe.
Yo, gerçekten ölümle ilgili.
Çocuk ölüyor, ne olmuş? Bir tane çocuk varmış, treni boyuyor. Sonra polis kovalıyor.
Evet, polis gerçek hayatta da kovalıyor.
Çocuk
Trene çarpmış. Gerçek hayatta da böyle hızlı koşuyor. Trene çarpmış işte, sonra da ölmüş. Allah rahmet eylesin.
orasını kır.
Sonra da babası da polismiş. Çocuğunun cenazesine gitmiş.
Hocam bu.
Cenazesinden sonra oyunun yapımcılarına gitmiş. Oyunun yapımcıları bu hayatın oyununu yapmışlar. Sonra da
Yo. Öyle.
yapmışlardı ya.
Nerede video nereden gelmiş onu anlamıyorum. Al işte.
Oh.
Senin yüzünden.
Aynen. Aynen.
Aynen.
Aynen.
O benim lafım lan.
Ya. Benim de. Ya yapma.
Tamam.
Oh oh ne güzel.
Işığı kapatıyorum, ağlıyor.
Hayır.
Korkum var, ağlamıyorum.
Kaçıncıyım? Ha. Dur.
Kaçıncısın?
Şampiyon babammış.
Gel hadi benim istediğim oyunu oynayalım.
Bu videodan sonra.
Babana eklesene.
Babamı mı ekleyeceğim?
Evet, babası arkadaşlar şampiyon. İşte ona ekleyecek. Eğer ona eklerse babasının bütün puanları ona gelecek.
Ne?
İbrahim Ömer'e gelecek.
Eklemeyeceğim. Ekleme yok. Öylesine diyordum.
Hackleme. Hackleme ya.
Ya.
E K L E M N E.
O
Ekleme.
benim lafım.
Ben yanlışlıkla eklemene yazdım.
Ekleme, ekleristan.
Ermenistan.
Adana kebap.
Adana'nın kebabı. O benim lafım.
Biz nesine Nesquik ya da Nessimit diyoruz.
Ne simit sensin.
Ben İbrahim benim ismim.
İbrahim
İbrahim diye biri yok.
Simit. İbrahim Simit.
Nesroid. Senin yüzünden öldüm. Aa diye.
Simitciğim. Hadi az önceki oyunu ver bakayım.
Anır mı?
Yapabilecek misin? Ver, ver, ver.
Kaç oyun oynayacağız? Kaç bölüm?
Bunu oynadık.
Abone ve beğeni işte.
Bu yeter, bu yeter. Bu oyundan bu yeter.
Şey.
Ya şunu kapama.
Dur. 2 bölüm oynayalım.
Hayır, az önce oynadık. Zaten iki oynadın ya. İki bölüm oynadın.
Arkadaşlar bu oyunu kapatırsın. Bu oyunu hiç kapatmazsam bu deli olacak. Bismillah.
Kendi diyen kendi olur.
Kendi dediği kendi olur, kendi dediği panda olur.
Öyle diye bir laf yok.
O benim lafım. Kendim.
Öyle bir laf yok.
Kendi lafım bu.
Öyle diye bir laf yok.
İnatçı.
Kendi diyen kendi olur. Bu da benim lafım canım.
Tabii.
Tövbe diyor. O benim lafım.
O senin lafın, kendine al.
O benim lafım. Bir koltukta.
Kendine al. Yok ya.
Koltukta.
Yok ya.
O benim lafım diyecektim. <laughs>
O senin lafın.
Evet.
Otur o zaman.
Oturuyoruz. Ben şaka yaptım.
Köyün içinde. Keçi bokunun üstünde.
Hayır. Kendi diyen kendi olur. Keçi boku nereden çıktı?
Öylesine dedim. Köy zaten tezektir, ne var?
Tezek ne ya?
İnekler her gün rekor kırıyor.
Ne kırmızı? Nereden?
Bok rekoru kırıyor.
Süt rekoru. Ya sütü de mesela insan geliyor.
Keçi.
Sonra da o zamana kadar nasıl süt oluyor ya?
Keçi. Hocam buraya kırpın ya. Ben burayı istemiyorum.
O kendine geçiyor. Çünkü o benim lafım.
Sen de benim lafımı söyle.
Koltuk.
O benim lafım değil. O senin lafınmış. Çünkü sen koltuk dedin.
Her laf benim lafım olmaz. Mesela.
Bazıları da benim lafım.
Al işte senin yüzünden.
Oynadık, oynadık. Hadi çık.
Abone istersen. Abone istersen çıkarım. Bir de beğeni.
Arkadaşlar İbrahim Ömer'e beğenin ve abone olun. Yazıktır, günahtır. Al istedim.
Arkadaşlar ben
Al istedim. Sen iste dedin.
44 abone nereden geldi canım?
Arkadaşlar hatta atmayın, atmayın. Şaka yaptım.
Atma.
Atın. Atın, yazıktır, günahtır.
44 abone. Emek.
Bütün YouTube'lulara 1000 tane hediye veriyorsunuz mesela.
Hocam buraya.